Merhaba bayanlar, özenle hazırlanmış kolimiz elimize ulaştı ve ben şimdi size ürünlerimi tanıtacağım. Buradaki ürünler Model Life'ın mutfak kategorisinden alınmış ürünler. Biliyorsunuz Model Life'ın mutfak kategorisi evimizin birçok ihtiyacını bize temin eden bir kategori. Tavsiye ederim. Muhakkak sayfamızı inceleyip mutfak ürünlerimizi bir bakmanızı istiyorum. Ee, ve bizim kavanoz hunimiz. Bu sene melemen yaparken ocağı kirletmek, elimizi yakmak yok. Bu huni sayesinde işimizi çok daha kolaylaştırmış olacağız. Kupalarımız, bu kupalar çok güzel. Günlük hayatınızda kullanacağınız, arabanızda, seyahatinizde yanınızdan ayırmayacağınız kupalar. Kutuları o kadar şık. Bakın görüyorsunuz kutular ne kadar özenli ve şık. Ee, kesinlikle seyahatlerinizde yanınızda bulundurun. Ailenizde, dostlarınıza hediye olarak verebilirsiniz. Çok güzel kutuları ve çok güzel kupalar, kesinlikle ve kesinlikle muhakkak alın diyorum. Ve dijital saatimiz, artık cep telefonunun saatiyle uyanmak yok. Dijital saatimizi ayarlayacağız ve sabah istediğimiz saatte kalkacağız. Pirinç süzgecimiz, koltuk örtülerimizde ya da kıyafetlerimizin üzerindeki tüyleri toplayacak olan tün toplayıcımız. E, bu yeni ürün silikonlu fırça. Deneyeceğiz bunu. Eminim çok memnun kalacağız. Ve silikon buz kabımız. E, artık seyahatlerde, uzun seyahatlerde yap-, kullanacağınız gıdaların içine koyaraktan onların serin kalmasını sağlayacaksınız. Silikon bir ürün. E, şuradan suyunu doldurabilirsiniz. Artık bizim de seyahatlerimizde yanımızda ayırmayacağımız bir ürün grubu. Erkek atletimiz ve indirim kısmından alınmış iç giyim olaraktan kilot ürünümüz. Duvarları yeni boyadık. Kapılar çarpıp da boyayı çizmesin diyerekten kapı kolları için tutucu aldık. Bu tutucular sayesinde de du-, duvarlarımız çizilmeden kapılarımızı kullanabileceğiz. Tavsiye ediyorum. Model Life mutfak kategorisini muhakkak inceleyin. Kesinlikle birçok ihtiyacınızı bulacağınız bir kategori olduğunu söyleyebilirim.